Bir de yine Türklerde veya Müslümanlarda gezici derviş, Hristiyanlarda da iki tip. Bir yerleşik rahipler yani papazlar çok önemli. Bir de onlarda da aynı bizim gezici dervişler gibi friarlar var. Köy köy gezip dini hizmet satan insanlardır bunlar. Şimdi düzenli bir imamın yok. Arada bir imam geliyor mesela bir köyün bir yıllık cenazesini toptan kıldırıyor, bir yıllık nikahları toptan kıyıyor. Öyle düşün. Benzeri friar denen en meşhur friar kim?
Bir soru sorayım size.
Robin Hood da Friar Tuck vardı. Neyse, Friar'larla ilgili bir ilginç bilgi daha. Hep böyle bir şey satıyoruz ya. Yani ortamlarda satmalık bilgi ya. Canterbury hikayeleri vardır biliyorsunuz Chaucer'ın. Orada bir öbür tarafa gitme, orada işte bir şeyleri görme motifi var. İşte herkesin yerini görür. Sonra şeytanla konuşuyordur bu arada. Pardon, melekle konuşuyor. Ya der ki hiçbir yerde friar yok yani. Ne cennette ne cehennemde. Nerede bu friar'lar? Melek şeytana der ki şu kuyruğunu bir kaldır. Kuyruğunu kaldırır ki aynen ifade bu. Arı oğul vermiş gibi şeytanın göt deliğindedir diyor bunlar diyor. O da hiç sevmiyormuş böyle din adamlarını. Yani diyor öbür dünyada diyor friar'ların, gezici din adamlarının yeri.